Pakistan'la savaş sırasında Asisguard üretimi SONGAR dronlarının sürü saldırısı karşısında büyük şaşkınlık yaşayan Hindistan, Türk dronlarına karşı önlem için bir dizi sistem satın aldı. Mayıs ayında cereyan eden savaşta Pakistan ordusundan önemli darbeler yiyen Hindistan, Türk dronlarına çare bulmaya çalışıyor. Yeni Delhi yönetimi, savaş sırasında Pakistan Silahlı Kuvvetleri'nin sürü drone saldırısıyla daha etkin mücadele edebilmek için yeni hava savunma sistemleri tedarik ediyor. Hindistan Savunma Bakanlığı, toplam değeri 20 milyar rupiyi bulan yani 232 milyon dolarlık 13 sözleşmeye imza attı. Amerikan savunma yayını Defense News haberine göre Hindistan ordusunun tedarik edeceği sistemlerin başında, entegre insansız hava aracı tespit ve önleme sistemi, alçak irtifa tarama radarı, kısa menzilli hava savunma lançerleriyle bunlardan atılacak füzeler bulunuyor. Hindistan merkezli Bharat Electronics adlı firma tarafından üretilen bu sistemler hali hazırda Hint ordusu tarafından kullanılıyor. Alçak irtifa AESA radarıyla tespit edilen sürü dronlardan bazılarının savaş sırasında entegre insansız hava aracı tespit ve önleme sistemiyle başarılı biçimde düşürüldüğü iddia ediliyor. Pakistan Silahlı Kuvvetleri, Hint saldırılarına cevap olarak sınır hattındaki radarların imhası için sıklıkla Türk Asisguard şirketince üretilen SONGAR adlı dronlardan yararlanmıştı. Keşmir bölgesinde Hintlilere zor anlar yaşatan tabloyu Hindistan Ordu Sözcüsü Albay Sofiya Qureshi, 9 Mayıs'taki açıklamasında Pakistan ordusu 8 Mayıs'ı 9 Mayıs'a bağlayan gece yarısı Türk insansız hava araçlarıyla saldırdı. 300 ila 400 arasında Türk drone'u, 36 noktaya yönelik eşzamanlı saldırı düzenledi. Enkazlarda yapılan ön analizler, hassas saldırılar için kullanılan dronların Türk yapımı Asisguard SONGAR olduğunu gösteriyor demişti. Yeni satın alımlara dair imzalanan 13 sözleşmeye atfen yapılan açıklamada Hindistan yönetimi, acil tedarik yetkisi kapsamında hızlandırılmış prosedürlerle yürütülen tedarik, terörle mücadele ortamlarında konuşlandırılan birlikler için durumsal farkındalığı, öldürücülüğü, hareket kabiliyetini ve korumayı artırmayı amaçlıyor şeklinde ifadeler kullandı. Sipariş verilen aygıtlar arasında mini dronlar ile dolanan mühimmatların da olduğu kaydediliyor. Bunlardan ikisinin Ideaforge şirketince üretilen hibrit mini insansız hava aracı ile Solar Industries tarafından geliştirilen 450 Nagastra 1R dolanan mühimmatı olduğu belirtiliyor.
Öte yandan Mısır, Libya'nın Türkiye ile deniz yetki anlaşmasını desteklememesi için Amerika'ya baskı talebinde bulundu. Mısır, Libya'nın doğusundaki parlamentonun Türkiye ile 2019 yılında imzalanan deniz yetki sınırlandırma anlaşmasını onaylamasına karşı çıkarak, Amerika'dan General Halife Hafter'e baskı uygulamasını talep etti. Kahire, söz konusu anlaşmanın Doğu Akdeniz'de gerilimi artırabileceği uyarısında bulunuyor. Son haftalarda çeşitli Libyalı medya organları, Tobruk merkezli Doğu Parlamentosu'nun önümüzdeki haftalarda Türkiye ile yapılan deniz yetki anlaşmasını onaylayabileceğini bildirdi. Anlaşma, Türkiye'ye Doğu Akdeniz'in geniş bir bölümünde münhasır ekonomik bölge iddiası tanıyor. Bu olasılık, Yunanistan ve Mısır gibi bölge ülkelerinde ciddi endişeye yol açtı. Trablus hükümeti, Ankara ile deniz yetki anlaşmasını imzalayarak Türkiye'ye bölgedeki hak iddialarında diplomatik zemin kazandırmıştı. Bu adım, başta Yunanistan olmak üzere birçok ülkenin tepkisini çekmiş, Atina'da buna karşılık Mısır ile benzer bir anlaşma imzalamıştı. Doğu Parlamentosu başlangıçta Türkiye-Libya anlaşmasına karşı çıkmış olsa da, son aylarda Atina ve Kahire'nin yoğun diplomatik çabalarına rağmen Hafter'in anlaşmaya destek vermeye yakın olduğu belirtiliyor. Yunanistan Dışişleri Bakanı Yorgos Gerapetritis'in bu hafta Bingazi ve Trablus'u ziyaret ederek deniz sınırları konusunu gündeme getirmesi bekleniyor. Öte yandan, Haziran ayında Libya Ulusal Petrol Şirketi ile Türkiye'nin devlet petrol şirketi Türk Petrolleri arasında imzalanan deniz arama anlaşmasının, Mısır'ın münhasır ekonomik bölgesini ihlal edebileceği öne sürülüyor. Bölgedeki gelişmeler, 2011 Arap Baharı sonrasında oluşan ideolojik cepheleşmelerin giderek zayıfladığına işaret ediyor. Türkiye, geçmişte silah, asker ve paralı savaşçı göndererek karşısında olduğu Hafter'le artık daha yapıcı bir ilişki kurma sinyalleri veriyor. Haziran ayında Hafter'in Libya Ulusal Ordusu'ndan 3 ayrı askeri heyet Ankara'da ağırlanırken, oğlu Saddam Hafter de bu yıl hem Katar'a hem de Ankara'ya ziyaretlerde bulundu. Ancak Saddam Hafter'in Türkiye ile artan temaslarının, Kahire yönetimini rahatsız ettiği bildiriliyor. Mısırlı ve Libyalı yetkililere göre, Mısır Saddam'ı Sudan sınırında düzenlenen bir baskından sorumlu tutuyor ve onun savaşçılarının, Birleşik Arap Emirlikleri destekli hızlı destek kuvvetlerine yardım ettiğini düşünüyor. Libya'daki iç savaşta karşı cephelerde yer alan Mısır ve Türkiye, Sudan'daki çatışmalarda ise Sudan ordusunu destekleyerek aynı tarafı tutuyor. Mısır, 1115 kilometrelik uzun bir kara sınırını Libya ile paylaşması nedeniyle komşu ülkedeki gelişmeleri yakından izliyor. Hafta başında Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Esisi, General Halife Hafter ve oğlu Saddam'ı El Alamein ağırlayarak sınır güvenliğini görüştü. Libya halen rakip milis gruplar arasında bölünmüş durumda olmasına rağmen, büyük çaplı çatışmalara dönüşen bir gerilim son dönemde yaşanmadı. Öte yandan Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Kemankeş bir yapay zeka tabanlı mini seyir füzesi yer hedeflerini başarıyla imha etti. Baykar'dan yapılan açıklamaya göre, Baykar tarafından geliştirilen yüksek teknoloji ürünü yapay zeka tabanlı insansız sistemler kritik testleri başarıyla tamamlamayı sürdürüyor. Bu kapsamda geçen hafta Bayraktar Akıncı TİHA'dan ilk kez ateşlenen Kemankeş bir yapay zeka tabanlı mini akıllı seyir füzesi, zorlu bir senaryoda gerçekleştirilen hava hedefi imha görevini başarıyla tamamlamıştı. Yapılan testte ise yer hedeflerini tam isabetle vurdu. Gerçekleştirilen testte Bayraktar Akıncı TİHA, Çorlu ve Keşan'daki uçuş eğitim ve test merkezlerinin koordinesinde kanat altında taşıdığı iki adet Kemankeş 1 füzesiyle havalandı. Test faaliyeti kapsamında Kemankeş 1'in seyir, dalış ve atış kabiliyetleri bir kez daha sınandı. Test kapsamında yer hedefine yönelik atışlar gerçekleştirildi. Kemankeş 1 füzeleri, Baykar tarafından geliştirilen yapay zeka destekli hedefleme sistemi sayesinde belirlenen yer hedefini tam isabetle imha etti. Kemankeş 1, Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar Akıncı TİHA, Bayraktar TB2 SİHA ve Bayraktar TB3 SİHA'ya entegre edilerek görev yapacak. Havada 30 dakikadan fazla kalabilen mini akıllı seyir füzesi, sahip olduğu jet motoru sayesinde süratle yol alarak düşman hattı gerisindeki en riskli hedeflere karşı etkinlik gösterebilecek. 200 kilometreden fazla görev menziline sahip Kemankeş 1, yapay zeka destekli optik güdüm sistemi sayesinde hedefini tanıyarak zorlu hava şartlarında dahi tam isabetle imha kabiliyetine sahip olacak. Diğer yandan Bangladeş ordusu, Türkiye'den tedarik ettiği TRG-300 Kaplan füze sistemini başarıyla test ederek bölgesel savunma kapasitesini önemli ölçüde güçlendirdi. Roketsan tarafından geliştirilen sistem, 20 ila 120 kilometre menzil aralığında yüksek öncelikli hedeflere karşı hassas ve etkili ateş gücü sağlıyor.